Ben normal atlarım.
Atla hadi atla, normal atla.
Atıyorum.
Cihan'ı çek. Bana bak. Çekil oğlum, üstüne atlayacağım ya. Hadi gidelim, yeter ya.
Tamam, çıkın artık, yeter.
Oğlum su çok güzel lan.
Evet, şu anda Cihan'ın çıkışını gördük. Öteki hayvan bakalım nasıl çıkacak.
Öteki hayvan çıkmaya uğraşıyordur.
Godzilla gibisin lan Cihan.
Ne?
Godzilla.
Kaydım Murat. Ne gibi?
Godzilla.
O kim lan?
İzlemedin mi hiç o filmi?
Ne işim olur lan Godzilla'yla? Ayı gibi mi?
Öteki başka havlu var mı?
Kardeş. Hakikaten iyi geldi ya.
Su serin. Evet.
Başka havlu var mı?
Ha yok başka.
Yok oğlum, havluya ne gerek var ya?
Yok yok, hava güzel ya.
Biz daha çok atlarız ya.
Tamam, daha atlama, yeter artık, hasta olur.
Yeter yeter.
Hadi giyinin üstünüzü kurulanıp hemen.
Hasta mı oldun? Evet.
Gidelim ya.
Hadi kapatıyorum kamerayı.